Oyuncak seçiminde öncelikle dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Çocuklara aslında oyuncakla ilgili renkleri atfetmemeliyiz. Yani renklerin cinsiyeti yoktur ve her çocuk her renk oyuncakla oyun oynayabilir. Onun dışında çocukların şiddet içeren, şiddet içermesine katkı sağlayan silah, tüfek, işte kesici alet, delici alet gibi oyuncaklardan sakınmalıyız.
Oyuncak seçiminde temel kriterimiz şu: şiddete e, özendirecek oyuncakları istemiyoruz. Çünkü yeterince toplumsal şiddetin içerisinde e, kıvranan bir e, ülke var. Bunu körükleyecek, daha da bunu artıracak kuşaklar yetişmesine e, biz engel olamayız tabii. Tüm her şey gücümüz yetmez bu anlamda ama hiç olmazsa bulunduğumuz ilçede böyle bir çalışma yapıyorsak, oyuncakla ilgili bir oyuncak kütüphanesi yapıyorsak ve çocuklara buradan oyuncak dağıtabiliyorsak biz silah ve benzeri şiddete özendiren oyuncaklar olmasın. İşte uçak varsa savaş uçağı olmasın. İşte helikopter varsa savaş helikopteri olmasın. İşte kılıç gelmesin, tabanca, bombaydı, işte şuydu buydu, bunlar gelmesin. Zaten bir süre sonra çocuklar yeterince şiddete maruz kalacaklar ama hiç olmazsa oyuncaklarla bulunan biz buna vesile olmayalım. Eline bir tabanca tutuşturması bizim üzerimizden olmasın. Eline bir kılıç, işte bir bomba tutuşturulması oyuncaktan da olsa çok üzücü. Bu kütüphane aracılığıyla olmasın. Seçerken öncelikle buna dikkat ediyoruz.
Bir süpürge var, pembe renk ve o sadece kız çocuğuna oynatılıyor o oyuncak. Ve kız, bu benim yapmam, kız çocuğu aslında bilinçaltına şu yerleşiyor. Ben, bu benim görevim. Erkekler bununla oynamaz ve büyüdüğü zaman da erkekler e, süpürge yapmaz. Hayır, öyle değil. Çocuklarımızı aslında bu şekilde de yetiştirmemeye özen göstermeliyiz. E, o süpürgeyi erkek çocuğu da oynamalı, kız çocuğu da oynamalı. E, çünkü hayat, bu hayat hepimizin ve e, bu hayatta hepimiz eşitiz. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Tabii gönül istiyor ki zekayı geliştirici daha fazla oyuncak toplayabilelim ama bu oyuncakların bile yaygınlaşması Türkiye'de az olduğu için daha yeni yeni anneler babalar çocuklarını alıyor ve bize verecekleri zaman da o tür oyuncaklar biraz azınlıkta kalıyor. Ama bebeğin bile, en basit, en yaygın oyuncak olan bebeğin bile çocuğun hayal dünyasını nasıl zenginleştirdiğini bunu çok iyi şekilde görebiliyoruz. Zaten uzman arkadaşlarımız da söylüyorlar işte hep oyun terapisinin ne kadar kıymetli olduğundan, kendi ifade etme yeteneğini geliştirdiğinden, bu beceri geliştirdiğinden, travmayı gözlediğini psikolog arkadaşlarım, psikoterapist arkadaşlarım o oyuncakla oynadığı sırada bunları görebiliyoruz.
Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair sözleşmeyi elbette uygulamamız gerekiyor. Çünkü bu bir temel insan hakları metni ve bizim anayasamızın doksanıncı maddesine göre temel hak ve hürriyetleri esas alan bu tarz uluslararası sözleşmeler kanunların da üstündedir. Dolayısıyla e, uygulanması bir hukuki zorunluluk. Çocuk haklarına dair sözleşme aslında uluslararası metinler arasında bütün e, ülkelerin e, en çok kabul ettiği sözleşme olmasıyla bilinir. Ve ülkeler bu sözleşmeyi aslında uygulamayı taahhüt ederler. E, bu konuda genel yorumlar e, ortaya çıkarılmıştır ve aslında e, Çocuk Hakları Komitesi ülkelerin e, bu sözleşmeyi gerçekten uygulayıp uygulamadığını takip ederler. E, katılma hakkından bahsettik. E, Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair Sözleşmenin on dokuzuncu genel yorumunda da bu katılma hakkına e, vurgu yapılmış. Bununla ilgili özelleştirilmiş saptamalar ve tespitler yapılmış. E, dediğimiz gibi e, Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne üyeyiz, tarafız. Çocuk Hakları Komitesi bizi takip etmekte. Dolayısıyla çocukların e, haklarına ulaşılabilmesini sağlamak için e, oyun hakkı yoluyla katılımı gerçekleştirip gerçekleştiremediklerini gerçek anlamda bunun vücut bulabilmesini sağlayabilmemiz beklenir.